Esselamu Aleyküm değerli öğrencilerimiz. Bu çalışmamızda e, çarpanlara ayrılma konusu. Konumuz üç terimlilerin çarpanlara ayrılması. üç terimli bir x kare eksi dokuz x artı yirmi, üç terimlinin çarpanlara ayrılması. E, x kare eksi dokuz x artı yirmi. Bu ikini biraz teferruatla anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, bu şekilde e, x karenin katsayısı bir iken e, sabit sayımızı çarpanlarına ayırıyoruz. E, mesela iki çarpı ondur değil mi? dört çarpı beştir. Ama öyle çarpanlarına ayıracağız ki çarpımları yirmi, bu çarptığımız sayıların toplamı eksi dokuz yapacak. Şimdi o zaman e, on ile yirmiyi aldığımızda mesela iki çarpı iki çarpı on diyelim. Çarpımları yirmi fakat toplamları eksi dokuz yapmıyor. dört ile beşi alalım. dört ile beşi alalım. Evet, çarpımları yirmi fakat e, toplamları eksi dokuz değil ama eksi dört ile eksi beş aldığımızda eksi dört çarpı eksi beş yirmidir. Bu ikisinin toplamı da eksi dokuz olduğuna göre e, benim çarp doğru şekilde ayrılmam bu şekilde oluyor. Yani nasıl yapıyoruz? X kare eksi dokuz x artı yirmi şöyle yazarız genelde. X x eksi dört eksi beş. Evet. Ee, şu şekilde x eksi dört çarpı x eksi beştir bunun çarpanları. Peki bize neyi soruyor? Ee, evet, bunlar çarpanlarından biri hangisidir diyor. Çarpanlarından biri C şıkkındaki x eksi dörttür. Evet, ikinci sorumuz. Yine aynı şekilde bir çarpanlara ayrılma. Ee, katsayımız bir olduğu için sadece sabit sayıyla e, ilgilenmemiz yeterli. M çarpı N'nin çarpanları M ile N'dir. Fakat e, toplamlarının eksi M eksi N etmesi için bunların başına eksi almam gerekir. O zaman çarpanlarımız ne oluyor? Şöyle yazalım. X kare eksi M artı M. Ne dedik? Bunun çarpanları x karenin çarpanları xx, eksi m, eksi n. Çarpımları m çarpı n olacak. Toplamları da bunu dağıttığımızda eksi m, eksi n elde ediyoruz. O zaman çarpanlarımız nedir? X eksi m çarpı x eksi n'dir. Cevabımız bir dakika o değil. X eksi m.
İkinci sorunun cevabı evet x eksi m doğru. Evet, diğer sorumuz yine burada benzer sorular, devamında gelen sorular. Evet, x kare eksi beş m x eksi altı m kare. Şimdi bunun çarpanları x x. altı m kareyi çarpanlarına ayıralım. Eksi altı m, m verirsem bakın eksi altı m kare yapıyor çarpımı. Toplamı eksi altı m artı m daha eksi beş yapıyor. O zaman çarpanımız neymiş? altı m çarpı x artı m imiş değerli öğrencilerimiz. Cevabımız evet beş. Evet, üç x kare eksi dört x eksi dört. Evet, üç x karenin çarpanları üç x x'tir. Eksi dördün çarpanları eksi dört birdir. Fakat şimdi burada çapraz çarpımlara bakacağız. Çapraz çarpımların toplamının eksi dört x olmasını istiyoruz. Çarptığımızda üç x, çarptığımızda eksi dört x, hayır olmadı. Ben olmadığını görmeniz için özellikle yaptım bunu. Ee, deneyeceğiz çünkü deneyerek bulacağız. Ee, biri yukarı yazayım. Eksi dördü buraya yazayım. Yine olmuyor. Bu şekilde de olmuyor. Bakın eksi on iki x, eksi x. Peki dördün diğer çarpanı nedir? dördün diğer çarpanı iki ile ikidir. Yani buraya iki, buraya eksi iki yazarsam ben çapraz çarpımlara bakalım. Eksi altı x yapar. Buradan da iki x gelir. Evet. Eksi dört x elde ettim. O zaman çarpanlarım ne şimdi benim? Şimdi çapraz çarpımlarına bakıyoruz ama alırken yatay alıyoruz. Yani üç x artı iki ile x eksi ikidir benim çarpanlarım. Hangi şıkta var bu? Evet. A şıkkında görüyoruz cevabımızı. Evet. Beşinci sorumuzda yine çarpanlara ayırma. beş x kare eksi sekiz x artı üç. beş x karenin çarpanları beş x ve x'tir. Ee, şimdi buna hangi sayıları verelim ki çapraz çarpımlar eksi sekiz etsin? Evet, eksi bir ile eksi üçtür. Sağlamamızı yapalım. Çapraz çarpımlarımıza bakalım. Ee, olmuyor bir dakika. Olmuyor. Evet, olmuyor. O zaman ne yapacağız? bir ile üçün yerini değiştireceğiz. bir ile üçün yerini değiştireceğiz.
üç, eksi üç, eksi bir yapacağız. Çarptığımızda eksi beş x, eksi üç x yapıyor. Bunun toplamında eksi sekiz x yapıyor. Ee, alırken de yatay eşleştireceğim. beş x eksi üç, x eksi birdir benim çarpanlarım. Cevabım hangi cevap, hangi şıkta var cevap? Kaçıncı soru bu? Beşinci soru. Beşinci sorunun cevabı evet A şıkkı. beş x eksi üçü A şıkkında görüyoruz. Evet, yine e, bir çarpanlara ayırma M, N, x kare artı n kare, m kare x eksi m çarpı n. Peki bunun çarpanları nelerdir? E, n x, m x'tir. Baştaki ifadenin çarpanları. E, bunun da n'dir, eksi m'dir. Çapraz çarpımlara bakalım. Eksi olmuyor. Bakın olmadı, gördünüz mü? Eksi n çarpı x'in çarpımı eksi. Çünkü n kare ile m kare elde etmem lazım. O zaman ne yapacağım? Sileceğim. M ile n'nin yerini değiştireceğim. Ee, N, M. Evet, N, M yapacağım. Eksi M. Şimdi çapraz çarpımlara bakalım. N kare, N kare x eksi M kare x kare. Evet, bakın buradaki ifadeyi elde ettim. Demek ki bu şekildeymiş. Peki nasıl eşleştirme yapacağım? Yatay. N x eksi M, M x artı N. Hangi şıkkımızda var bunun cevabı? Evet, A şıkkında buluyoruz çarpanlarımızdan birini. Evet, yine bir çarpanlara ayırma. X üzeri dört eksi beş x kare eksi on dört. X üzeri dördün çarpanları x kare çarpı x karedir. on dördün çarpanları eksi yedi ile ikidir. Niye eksi alıyorum? Eksi on dört yapsın. Toplamı da eksi beş yapsın. Ee, x kare eksi yedidir çarpanlarından biri. X kare artı yedidir çarpanlarından biri. Evet, cevabımız yedinci sorunun cevabı. Ee, burada x kare artı iki olacaktı doğru. yedi iki gördüm. Evet, cevabımız D şıkkı değerli öğrencilerimiz.
Evet, şimdi burada değişken değiştirme metodunu kullanacağız. Ee, buna t diyeceğiz. Buradakine de t diyeceğiz. O zaman t kare eksi beş t eksi on dört. Evet, deminki çarpanlara ayırmanın benzeri bu. yedi ile ikidir bunun. Eksi yedi. O zaman nasıl eşleştireceğiz? Evet. T eksi yedi, T artı iki. T yerine ne koyacağım? dört x artı bir eksi yedi koyacağım T yerine. dört x artı bir eksi yedi koyacağım. Ne elde ederim? dört x eksi altı, dört x. Niye bugün ben böyle iki, yedi, yedi görüyorum? dört x eksi bir. dört x artı bir eksi yedi, dört x artı bir artı iki, dört x artı iki artı üç oluyor. Evet, şimdi e, cevabımız hangi? Evet, bulamadık. Şıklarda yok. Doğru yaptık. Şıklarda yok. Çünkü burayı iki parantezini alacağız. iki x eksi üçtür. Burası paranteze ayrılmaz. Aynen yazıyorum. Bakın bu çarpan C şıkkında vardır değerli öğrencilerimiz. Evet, yine bir çarpanlar ayırma. Değişken değiştirme metodu. Buraya t diyeceğim. Buna da t diyeceğim. T kare eksi on bir t artı yirmi dört. Evet, burada yirmi dördün çarpanları eksi üç, eksi sekiz. Çarpımı artı yirmi dört yapıyor. Toplamı da eksi on bir yapıyor. Buranın çarpımı da t. O zaman nedir çarpımımız? T eksi üçtür. T eksi sekizdir. T yerine değerlerimizi yazalım. X kare eksi iki x eksi üç eksi üç x kare eksi iki x eksi sekiz. Şıklarda yok. Doğru yaptık. Devam edeceğiz. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. üç ile birdir. Eksi alacağım. Bunun çarpanları da dört ile ikidir. Ee, burayı da eksi alacağım. Yani bu ifadenin çarpımı x eksi üç, x artı bir. İkinci ifademin çarpanları x eksi dört, x artı iki. Evet, dört tane çarpanımız var burada. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, x eksi dört. Evet, şıklarımızda D şıkkında görüyoruz.
Evet, yine bunu üç terimli bir çarpıma çevireceğiz. Kök x'e t diyeceğiz. O zaman birincisi t kare, bu da t olur. İfademiz neye dönüşür? T kare eksi t eksi ikiye dönüşür. Bunu çarpanlarına ayıralım. T, t, iki, bir. iki, bir. Peki çarpanımız ne olacak? Bu eksi olacak, bu artı olacak. T eksi iki, t artı bir. T yerine de değerimizi yazalım. Kök x eksi iki, kök x artı bir. Evet. Hangi şıkta var? Evet. E şıkkımız onuncu sorumuzun cevabı E şıkkıdır değerli öğrencilerimiz. Evet. on ikinci soru, on birinci sorumuzun cevabı. Şimdi bu sorular <clears throat> onuncu sınıfta parabol konusunu göreceksiniz. Evet, en büyük, en küçük değeri şu anda size anlatamayız. Çünkü ben size şöyle özetleyeyim. Bunu grafiğini çizdiğimizde, bu ifadenin grafiğini çizdiğimizde sayı doğrusunda şöyle bir şeyle, bilmiyorum yani y eksenini kesiyor mu kesmiyor mu? Şu şekilde bir e, eğri elde ederiz. Bunun minimum değeri vardır değerli öğrenci. Bunu nereden anlıyoruz? Bu katsayı pozitifse, x karenin katsayısı pozitifse bizim çizeceğimiz bu parabol. Parabol, şu çizdiğim parabol. Parabol yukarı doğrudur kolları ve bunun minimum değeri vardır. Bunu onuncu sınıfta göreceksiniz. Diyeceksiniz ki bu en küçük en büyük olduğunu nereden biliyoruz? Seneye öğreneceksiniz. Bu sene e, böyle anlatalım şimdi bunu. E, şimdi burada biz bundan bir tam kare çıkarmamız lazım. Tam kareyi nereden çıkarırız? X kare eksi sekizin sekiz x'in tam kare olması için bu eksi iki çarpı dörttür. O zaman dördün karesi burada on altı olması gerekir. Ee, evet, dördün karesinin burada on altı olması gerekir. Peki burada ne var? altı var. Benim buraya bir on daha eklemem gerekiyor. Nasıl eklemem gerekiyor? Şunları silelim kafamızı karıştırmasın. Şimdi ben ne istiyorum? Ben buradan tam kare çıkarmak istiyorum. O zaman e, tam kare yapmam için sabit sayımın on altı olması lazım. Fakat altı. O zaman buraya on ekliyorum. on da çıkarırsam benim değerim, A değerim değişmez. Neden bunu böyle yapıyorum? Çünkü bunun yerine ben tam kare yazacağım. X kare eksi sekiz x artı on altı eksi on. Bakın bu düzenlemeyi biz yaptık. X kare eksi sekiz x artı on altı yerine ben x eksi dördün karesi yazabilirim. Eksi on. Şimdi bunun neyini soruyor? Minimum değerini soruyor. Minimum değerini bulmak için bu ifadeyi sıfırlayan değeri buluruz. Sıfırlayan değer de x eşit dörttür. dört verirsem a'nın en küçük değeri eksi on olur. İşte bunları e, seneye tabii böyle yapmamız gerekiyor. Çünkü seneye öğreneceğimiz konulara e, böyle hatırlatmalar yapıyoruz. Cevabımız eksi on. Evet, yine benzer bir soru. Yine bu da seneye göreceğiniz bir parabol. Hani bu sene gördüğümüz çarpanlara ayırma, e, seneye tabii e, bu çarpanlara ayırmayı seneye kullanacağız. Şimdi parabolde bu x karenin ifadesi negatifse parabolümüzün e, görünümü bu şekildedir. Yani kollar diyoruz biz buna. Kolları aşağı dikiyor. Bu yüzden bunun maksimum değeri vardır. Yani en büyük değeri vardır. Hani en büyüğü, en küçüğü nereden anlayacağız? Evet, x karenin katsayısını anlayacağız. Şimdi yine burada biz buradan tam kare çıkaracağız. Neyi kullanıyoruz? üç x artı altı x'i tam kareye çevirmek istiyorum. üç x parantezini alalım. X artı, x kare tabii bu. X kare artı ikidir bu. X kare artı ikidir. iki x'tir. X kare artı iki x. Tabii oranın eksi x olması lazım. Çünkü başta eksi, eksi yaptığımız için burası eksi iki x. Bu eksi iki x'in şu şekilde dönüştü şimdi. Eksi beş. Bu bizim a değerimiz. Ben buranın tam kare olmasını istiyorum. Tam kare. Eksi üç, x kare eksi iki x. Şimdi ben buraya ne ekleyeceğim? Ben buraya buraya artı bir eklesem, artı bir eklesem burası tam kare oldu. Bakın burası x eksi birin karesi oldu. Bu artı bir ekledim ama aslında eksi üç ekledim. Aslında eksi üç ekledim. Çünkü başında eksi üç var. O zaman eksi üç ekledim. Artı üç çıkarırsam bunun değeri değişmez. Bu eksi beş vardı. Devam edelim. üç. X eksi birin karesi oldu şimdi burası. Eksi üç artı üç eksi beş ne yaptı? Eksi iki yaptı. Şimdi yine e, bunun en büyük değerini soruyor. Bu ifadeyi sıfırlayan değer x eşit bir verdiğimizde burası sıfır olur. Bizim en büyük değerimiz iki olur. Ee, eksi bir kaçıncı soru bu? on ikinci soru. on ikinci soru. Evet. Eksi iki. Cevap eksi iki. A şıkkı. Evet.
Evet, bir satıcı aldığı ürünü satmaktadır. Bu satıcının karının en az olduğu durum nedir? E, alışveriş problemi bu. İlk önce satış fiyatından karını bulalım. X kare eksi iki x artı kırktan neyi çıkaralım? Alış fiyatını çıkaralım. dört x eksi artı altıyı çıkaralım. X kare eksi iki x artı kırk eksi dört x eksi altı yaptı. Düzenlememizi yapalım. X kare eksi altı x x kare eksi altı x artı otuz dört yaptı burası. kırk eksi altı otuz dört yapar. Şimdi yine bakın bu da bir parabol. Bu, bu ifadeler parabol ifadesi. Buradan da yine bir tam e, kare çıkarmak istiyorum. Şuradan tam kare çıkaracağım. Yani x kare eksi altı x'i ben nasıl tam kareye çevireyim? Bu e, eksi iki çarpı üçtür. Buraya üçün karesini eklemem lazım. Yani buraya dokuz eklemem lazım. dokuz eklemem, dokuzu buradan alacağım. otuz dörtten alacağım. X kare eksi altı x artı dokuzu buradan aldım. Geriye yirmi beş kaldı buraya. otuz dörtten dokuz aldım. Burası ne oldu? X eksi üçün karesi artı yirmi beş oldu. Evet, şimdi e, benim ne diyor? Bu satıcının karının en az olduğu durum nedir diyor. E, burada burayı sıfırlayan değer nedir? X'i üç almam lazım. X üç aldığımızda e, için alış fiyatını soruyor. Alış fiyatımız dört x artı altı idi. X'i kaç alıyoruz? üç alıyoruz. dört çarpı üç artı altıdan cevabımız on sekiz çıkar. Değerli öğrencim, on üçüncü sorunun cevabı evet on sekizdir. on dördüncü sorumuz yine bir çarpanlara ayırma. Evet, x'li ifadeleri yan yana alıyorum. X kare artı altı x. Y kareli ifadeyi de yan yana alıyorum. Y'leri on dört y. Şimdi tam kareye yine tam kare çıkaracağım ben buradan. X artı y'yi başka türlü bulamam çünkü. X artı y'yi başka türlü bulamam. Şimdi benim burayı tam kare yapmam için burası iki çarpı artı iki çarpı üç. üçün karesi dokuz almam gerekiyor. Yani nereden alıyorum dokuzu? elli sekizden alıyorum. Burası iki çarpı yedidir. yedinin karesi artı kırk dokuz. kırk dokuzu nereden alıyorum? elli sekizden alıyorum. Zaten kırk dokuzda dokuzu topladığımızda elli sekiz oluyor. Şimdi burası ne oldu? X artı üçün karesi oldu.
Artı burası da y artı yedinin karesi oldu bakın ve bu sıfıra eşit. Bunun sıfıra eşit olmasının tek bir durumu var. Her birini sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x eşit eksi üç çıkar. Buradan x eşit eksi yedi çıkar. X artı y toplamı eksi üç eksi yedi de eksi ondur değerli öğrencilerimiz. Evet, yine benzer bir soru. X ifadeleri bir yere topluyorum. dört x, y'li ifadeleri y kare artı on y. E, yirmi dokuzu bu tarafa geçiriyorum. Eşit sıfır yapacağım çünkü bunu. yirmi dokuzdan ben dört x'i tam kare yapmak için ne alıyorum? dört x'i tam kare yapmak için bir dakika renk yazalım. Artı dört alıyorum. Nereden? yirmi dokuzdan. on y bu da iki çarpı beştir. beşin karesi de yirmi beştir. Evet bakın toplam zaten yirmi dokuz yaptı. Doğru yaptık. Bu x artı ikinin karesidir. Bu da y artı beşin karesidir. X eksi y farkını soruyor. Buradan sıfır eşitlediğimizde x'e eksi iki buluruz. Buradan y'yi eksi beş buluruz. X eksi y farkı eksi iki eksi eksi beş. Buralarda dikkat edelim. Eksi iki artı beşten cevabımız üçtür değerli öğrencilerimiz. Evet, bu testin son sorusu. Yine benzer bir soru. X'leri, Y'leri bir, bir araya da istiyorum ama bir dakika şurada ortak parantez alabilirim. X kare artı y kare eksi altı parantezini alayım. X artı y artı dokuz artı iki x y var bir de. Evet. Şimdi şöyle düşünelim. X kare bu tam kare oluştu. Bak görüyor musunuz? Yani şu ikisinin yerine x artı y'nin karesi yazarım. Eksi altı x artı y. Bir de burada dokuz var. Bakın değerli öğrencilerimiz. Burası değişken değiştirme metodu da. Ya da hadi değişken değiştirme yapalım. T yapalım buna. T kare eksi altı t eksi dokuz yaptı. Bu da t eksi artı tabii. T eksi üçün karesidir. T'ye ne dedik? X artı y dedik. X artı y eksi üçün karesidir. E, bu eşittir sıfırdır. X artı y toplamı x artı y toplamı x artı y eksi üç eşit sıfırdan x artı y eşittir üçtür değerli öğrencilerimiz. Evet. Bu testimizi de burada bitirdik. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize.